Hasretime hasret ektin ay dilemin. Hesabını bana kestin ay dilemin. Ay dilemin, senin için neler çektim ay dilemin. Hasretime hasret ektin ay dilemin. Hesabını bana kestin ay dilemin.
Vay sen sen var ya sen sen sen.
De.
Var mı ya Türkiye topraklarında böyle ses?
Spas. Atilla abimden bir ut, elinden bir yut, pe yut diyorum, bir ut.
Allah razı olsun. Evet. <laughs> Bir
<laughs> Ya ben ne saçmalıyorum ya.
Hepsine.